Merhaba arkadaşlar. Barcelona bu sezon kaybettiği kupaların ve geçtiğimiz günlerde Bayern'e karşı aldığı hezimetin acısını çıkarmak için transfer çalışmalarına hız verdi. Ben de bu sezon Barcelona'nın kurabileceği muhtemel en iyi 11'e bir bakalım istedim. Bilmeyenler için kanalımızdaki çekiliş devam ediyor. Çekilişte bir adet lisanslı forma ve bir adet krampon vereceğim. Çekilişimiz 30 Ağustos'ta açıklanacaktır. Katılmak için sadece abone olmanız yeterli. Haydi videoya geçelim. Formasyonumuz 4-2-1-3 olacak. Bazı arkadaşlar 4-2-3-1 diyebilir. Fakat Barcelona'da kanatlar çoğu zaman forvet görevi gördüğü için ben 4-2-1-3 demek istiyorum. Her neyse, kalecimiz Ter Stegen. Stegen bildiğiniz gibi Alman milli futbolcudur ve şu anda 28 yaşındadır. Stegen Barcelona'ya Mönchengladbach'tan gelmiştir. Stegen'in başarılarına biraz bakalım. Stegen Barcelona ile 2 tane La Liga kazanmıştır. Bir tane Copa del Rey kazanmıştır. Bir tane Şampiyonlar Ligi kazanmıştır. 2014-2015 sezonunda Barcelona'nın Juventus'u 3-1 yendiği maçta. Bir tane aynı sezon yine UEFA Süper Kupası'nı kazanmıştır. Barcelona Bayern Münih maçının hezimetinde suç aramak gerekirse suçun küçük bir kısmı Stegen'indir. Zaten böyle büyük hezimetlere baktığımız zaman çoğunlukla kaleci dışında kalan 10 futbolcu çok kötü performans gösterdiği için bu büyük hezimetler doğuyor. Örneğin Brezilya Almanya'ya 7-1 yenilmişti. O maçı incelediğimiz zaman Julio Cesar kötü oynamış olabilir. O zaman Brezilya'nın kalecisi Julio Cesar'a emanetti. Fakat diğer oyunculara baktığımız zaman Julio Cesar 10 üzerinden 7'lik oynamışsa diğer oyuncular 4'lük ya da 3'lük oynamıştı. Yani diyeceğim o ki bence Stegen Barcelona'da kalacak. Sağ bek Semedo. Semedo da bence Barcelona'da kalacak. Semedo Barcelona'ya 2017 yılında Benfica'dan gelmişti. Semedo'nun başarılarına bakalım. Semedo Benfica ile 2 tane lig şampiyonluğu, bir tane Portekiz Kupası, bir tane Portekiz Süper Kupası. Semedo'nun Barcelona ile başarıları 2 tane La Liga. Hatta bu iki La Liga'yı geldiği ilk iki sezonda kaldırdı. Bir tane Copa del Rey, bir tane de İspanya Süper Kupası. Sağ stoperimiz Gerard Pique. Pique dünyanın en iyi savunmacılarından biri olarak kabul ediliyor fakat bazı maçlarda yaptığı kritik hatalar yüzünden takımını mağlubiyete taşımışlığı da oldu. Yine de Pique gibi bir oyuncu için bu hatalar göz ardı edilebilir. Pique şu anda 33 yaşındadır ve bence kariyerini Barcelona'da noktalayacak. Pique profesyonel kariyerine 2004 yılında Manchester United takımında başladı. Yani Alex Ferguson'ın keşiflerinden. Pique'nin biraz başarılarına bakalım. Pique Manchester United ile 2007-2008 sezonunda Premier Lig şampiyonluğu yaşamıştır. Yine aynı sezon Manchester United'la Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da yaşamıştır. Pique'nin FA Cup kupası da vardır. Pique Barcelona ile 8 tane La Liga, 6 tane Copa del Rey, 6 tane İspanya Süper Kupası, 3 tane Şampiyonlar Ligi, 3 tane de UEFA Süper Kupası vardır. Pique'nin milli takım kariyeri de oldukça parlak. Pique 2008 ve 2012'de Avrupa Şampiyonluğu, 2010'da ise Dünya Kupası şampiyonluğu yaşamıştır. Sol stoperimiz Clement Lenglet. Lenglet 25 yaşındadır, 1.86 boyu vardır ve kendisi solaktır. Ayrıca Lenglet'in stoper için yetenekleri oldukça idealdir. Bu yüzden ben Barcelona'da kalacağını düşünüyorum. Lenglet sıkıntılı bir oyuncu değil fakat bazı maçlarda yine Pique gibi sıkıntılı hareketleri oluyor. Fakat Lenglet gerçekten yetenekli bir oyuncu, ben de beğeniyorum. Bu yüzden Barcelona gelecek sezonlarda Lenglet'i kadroda tutacaktır. Zaten şu anda Barcelona'nın sağ bek, stoper ve sol bek transferi yapması gündemde değil. Koeman'ın da bu 4 oyuncunun sağ bekin, sağ stoperin, sol stoperin ve sol bekin kadroda kalmasını çok istediği söyleniyor. Barcelona'nın gelecek sezon sol bekle düşündüğü isim Jordi Alba Ramos. Alba şu anda 31 yaşında olmasına rağmen, yani yaşını almış olmasına rağmen Barcelona Alba'yı kadroda düşünüyor. Alba Barcelona'ya Valencia'dan gelmiştir. Defansif orta sahamız Miralem Pjanic. Barcelona Miralem Pjanic'i Juventus'tan Miralem Pjanic artı 12 milyon euro eşittir Arthur karşılığında takas etmişti. Yani Juventus 12 milyon euro daha Barcelona'ya verecek. Pjanic her ne kadar hızlı, atletik ya da fiziksel olarak güçlü olmasa da büyük teknik özelliklere sahip eski moda bir oyun kurucu. Yani Pjanic yetenekli, yaratıcı ve inatçı bir orta saha. Ayrıca Pjanic'in taktik olarak çok yönlülüğü ve savunma bilinci de ön plana çıkıyor. Pjanic'in şu ana kadar hiç Şampiyonlar Ligi kupası bulunmuyor. Juventus'un eski teknik direktörlerinden Massimiliano Allegri, Pjanic için gelmiş geçmiş en iyi orta saha oyuncularından birisi olabilir. Her şeyi mükemmel, tek eksiği soğukkanlı olamaması ifadelerini kullanmıştı. Merkez orta sahamız Frenkie de Jong. De Jong Hollandalıdır ve şu anda 23 yaşındadır. De Jong Barcelona'ya Ajax'tan gelmiştir. Hatırlarsanız geçen sezon Ajax Şampiyonlar Ligi'nde fırtınalar estirmişti ve Ajax'ı yarı finale çıkaran kadronun içerisinde Frenkie de Jong da vardı. Ayrıca de Jong o sezon en iyi orta saha ödülüne sahip olmuştur. Ben yine De Jong'un Barcelona'da kalacağını düşünüyorum. Çünkü yaşı 23 ve henüz daha çok genç. Zaten De Jong çok yetenekli ve ben Barcelona'nın De Jong'u kadroda tutacağını düşünüyorum. Sağ açığımız bana göre halen dünyanın en iyi futbolcusu olan Lionel Messi. Messi'nin son zamanlarda performansı konuşulsa da bence asıl konuşulması gereken Messi'nin performansı veya istatistikleri değil. Messi'nin saha içindeki azmi, Messi gerçekten son zamanlarda koşmuyor ve bu bazı taraftarları gerçekten rahatsız ediyor. Hatta Messi'nin bu seneki istatistiklerine bakarsak olağanüstü istatistikleri var diyebiliriz. Messi 2019-2020 yani geçtiğimiz sezon 33 maçta 25 gol 21 asist kaydetti. Messi sorunlu bir abimiz değil. Messi'nin sorunu teknik direktörlerle. Hatırlarsanız Luis Enrique, Pep Guardiola, hatta şöyle bir tabir vardır. 2010 Barcelona'sı. O zaman da Pep Guardiola vardı. Yine Paris Saint-Germain'i 6-1 yendikleri maçı hatırlarsanız o zaman başında Luis Enrique vardı. Yani o zaman da Barcelona gerçekten iyiydi. 2014-2015'i hatırlarsanız yine Luis Enrique vardı. Ben Messi'nin Barcelona'da kalacağını düşünüyorum. Eğer Koeman'la Messi anlaşabilirse bu yıl Messi için Şampiyonlar Ligi kupası çok da uzakta değil. Şimdi Messi'nin başarılarına bakalım desem bu video 2 saat olur. Ama azıcık Messi'nin başarılarından söz etmek istiyorum. Messi henüz 21 yaşındayken Ballon d'Or'u almıştır. Messi'nin Barcelona ile 34 tane kupası bulunuyor. Bunlardan 10 tanesi La Liga, 6 tanesi Copa del Rey, 8 tanesi Supercopa da España, 4 tanesi Şampiyonlar Ligi, 3 tanesi Süper Kupa, 3 tanesi UEFA Süper Kupa, 3 tanesi FIFA Dünya Kulüpler Kupası. Ayrıca 2014 yılında da Dünya Kupası'nda Almanya'ya finalde 1-0 kaybetmişlerdi. Yine ertesi sene Güney Amerika Kupası'nda ikinci olmuşlardı. Kişisel olarak şöyle bir göz atalım. 6 tane Ballon d'Or'u var. Bir tane FIFA Dünya Yılın Futbolcusu ödülü var. Yine bunu da 21 yaşında kazandı. 3 defa FIFA Yılın takımına seçildi. Bir defa yılın en iyi genç oyuncusu oldu 2007 yılında. Bir defa Avrupa Kupalarında altın ayakkabı ödülü aldı. 3 defa Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı oldu. Gençler, sayabileceğim daha birçok kişisel başarısı ve kupaları var. Bunların yıllarını sayarsam gerçekten video çok uzar. Ben yine çok çok önemlileri saydım. Sizin sıkılmanızı ben istemiyorum. O yüzden Messi'nin başarılarını burada bitirelim. Sol açığımız Neymar. Neymar şu anda her ne kadar Paris Saint Germain forması giyse de kendisi Paris Saint Germain'den ayrılıp Barcelona forması giymek istiyor. Barcelona'nın yeni hocası Koeman'ın da Neymar'ı istediği söyleniyor. Neymar 2013 yılında Barcelona'ya gelmiş. Barcelona'da 4 yıl oynadıktan sonra 2017 yılında Paris Saint Germain'in yolunu tutmuştu. Fakat Paris Saint Germain'de söylediğim gibi çok mutlu olmadığı söyleniyor. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak için Barcelona'ya gelebileceği de gerçekten çok ciddi konuşuluyor fakat Barcelona'nın bunu çok fazla medyaya yansıtmak istemediği söyleniyor. Barcelona'nın Neymar transferini medyaya yansıtmamasının çok haklı sebepleri olabilir. Bunlardan birincisi taraftar baskısı, ikincisi ise Neymar'ın bonservisini daha uygun fiyata getirmek. Sizce Neymar Messi ikilisi tekrardan buluşursa başarılı olabilir mi? Ofansif orta sahamız Philippe Coutinho. Barcelona teknik direktörü Koeman, Philippe Coutinho'yu bu sene kadroda görmek istediğini yönetime bildirdi. Coutinho 2013-2018 yılları arasında Liverpool forması giymiş, 2018 yılında Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyorum diyerek 160 milyon euro bonservisle Barcelona'ya transfer olmuştu. Fakat Coutinho'ya Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak 2020'de Bayern Münih ile nasip oldu. Santraforumuz Lautaro Martinez. Martinez şu anda Inter forması giyse de Inter'de mutsuz ve ayrılmak istiyor. Zaten geçtiğimiz günlerde UEFA Avrupa Ligi finalinde Sevilla'ya 3-2 kaybetmişlerdi. Barcelona Inter'e Lautaro Martinez'in bonservis bedeli olarak 60 milyon euro teklif etse de Inter'in 80 milyon euroya satacağı söyleniyor. Barcelona'nın ise teklifi 70 milyon euroya kadar çıkardığı Barcelona'ya yakın kaynaklar tarafından doğrulandı. Ben Barcelona'nın 10 milyon euro için Lautaro Martinez'i kaçıracağını düşünmüyorum. Kaldı ki Martinez daha 22 yaşında. Gençler, video bu kadardı. Eğer sizin yapmamı istediğiniz video türleri varsa onları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Onları da yaparım. Başka videolarda görüşünceye dek sağlıklı ve hoş kalın.